Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda, çanta videomda bahsettiğim e, aksesuarın yapımını anlatacağım. Bu şekilde e, çantamdaki e, papatya e, görseline de uygun e, bir e, fiyonk oldu. Sizler farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Babetlerde, anahtarlık olarak tokalarda çok da tatlı e, olacaktır hepsi. Şimdi hemen ben bunu zaten bir önceki videomda görmüştünüz. İzleyenler muhakkak bilecekler. Bu renklerde kullandım. Çantamın renkleri böyle açık bir krem ve sarı olduğu için ona uyumlu renklerle ördüm. Şimdikini de yine pembe ve beyazla öreceğim. Pembe çantam için öreceğim şimdi. Hemen şöyle pembe ipimle başlıyorum. Yine üç milim bir tığ kullanıyorum. Çok e, sık olmasın, biraz dolu dolu gözüksün istedim. Bu şekilde üç milim bir tığ kullanıyorum arkadaşlar. Hemen sihirli bir halka yaparak başlıyoruz. Bir zincir çektim. İçerisine sekiz adet sık iğne yapıyoruz. Şöyle sık e, halkamın e, ipini de arkadan çekiştiriyorum. Sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İlk bir zincir çekerek oluşturduğum sık iğnemin e, siz çok sık yapmayın, böyle batması zor oluyor. Hemen kaydırmayla birleştirdim. Arkadan da çektirerek ortasını küçülttüm. Yine tekrar bir zincir çekiyorum. Bu ikinci sıram olacak. Burada ilk dibine bir tane yaptım. Ee, baştaki bir zincirle birlikte o iki tane sayıyoruz onu. Hemen yanından artık her sık iğne başına e, içine iki tane sık iğne yapıyoruz. Bu sırada arttırarak devam ediyoruz. Sonuna kadar her sık iğne içerisine iki adet örerek ilerliyoruz. Evet, sonuna geldik.
Hemen başla, başlarken çektiğim bir zincir, şöyle göstereyim, birleştiriyoruz. Bir zincir çekerek yaptım sık iğneye. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yine dibine bir tane birleştirdiğim yere bir tane sık iğne, yanına iki tane sık iğne yapıyorum. Burada da bir çift bir tek, bir tane tek yaptım. Yanına bir çift yapıyorum. Bir yanına bir tane tek yaptım. Diğer yanına bir tane çift yapıyorum. Sonuna kadar burada da bir çift bir tek yaparak gelelim. Evet, sonuna yine geldim. Bakın bir tek yaptım. Sonuncuya bir çift denk geldi. Yani burada arkadaşlar fark etmiyor sonuna çift tek gelmesi. Yani gelişi güzel de örülebilir. Çok hani e, sayının hani illa tek e, her sırada tek veya çift denk gelecek diye bir kural kaide yok. Zaten bunu böyle kıvıracağız. E, kenarlarına da fıstıklarını yapacağız. Şimdi dördüncü sıramızı yapıyoruz. bir, iki, önce sekiz sık iğne ile başladık. Sonra çift battık hep tüm sık iğnelere. Yani toplamda on altı tane sık iğnemiz oldu. İkinci sırada, üçüncü sırada bir tek bir çift. Yine sekiz tane arttırmamız oldu. Şimdi dördüncü sıramız son sıramız oluyor bu pembe iple. Yine dibine bir zincir çekerek bir sık iğne yaptım. Tekrar bir yanındakine yine tek battım. Yine tek battım. İki tek şimdi oldu. Bir çift yapıyoruz. Son sıramızda da dördüncü sıramızda bunu çift battık. Yanında iki tane tek batıyoruz ve sonrakine çift. İki tek bir çift. Buna çift batıyoruz. Bakın başladık. bir iki tek yaptım, bir çift, bir iki tek, bir çift. Sonuna kadar da devam edelim. Bu renkle işimizi bitireceğiz. Sona doğru geldik. Şimdi sonunda bakın iki tane kaldı. Buraya da çiftimi yaptım. Sonunda da iki tane denk, tek denk geliyor. İki tek yaptım. Hemen yine başlarken bir alt, yani sıra başında bir zincir çekerek yaptım. Sık iğnenin tepesine sabitledim. Burada ipimizi kesiyoruz. Pembe iple işimiz bitti. Hemen beyaz ipimi alıyorum. Ben sarı kullanmadım. Çantam çünkü papatyalarımın ortası sarıydı ama pembe beyaz sade olsun diye sarıyı kullanmadım bu kez. Hemen beyaz ipimi alıyorum.
Herhangi bir yerinden şöyle sık iğnenin içerisine ipimi, ilmeğimi çıkardım. Bunları zaten arkadan yürüterek hem pembe ipi hem beyaz ipi gizleyeceğiz. bir, iki, üç, üç zincir çekerek aynı çantamızın motiflerinde yaptığımız gibi beş tane trabzan yapacağız aynı yere. Başta çektiğim üç zincirle birlikte beş trabzan olacak. Göstereyim şöyle yakından. Bakın aynı yere yaptım ben arkadaşlar. Yanıltmasın çünkü üst üste bindiği için belki e, bir sık iğne içerisinde nasıl sığıyor bu diye görünebilir oradan. Hemen yine topladık. Yine iki zincir çektim. Hemen bir yanındakine geçtim. İki zincir çektim. Ee, bir yanındaki değil arkadaşlar. Ee, şimdi ben de bunu fark ettim. Bir tane bırakıyoruz. İkinciye, diğerine geçiyoruz. Yani aralarda bir tane sık iğne bırakıp atlıyoruz. Diğerine yapıyoruz. Yine buraya da beş adet devam ediyoruz. beş tane trabzanımızı yaptık. Yine ilk trabzan içerisinden ilmeğimizi çektik. bir iki tane daha zincir çektim. Yine bakın bunu yaptığım yer burası oluyor. Bir tane atlıyorum diğerine. Bu şekilde beş tane fıstığımız olacak. Bu başında karşılıklı beş tane yapacağız. Aralarda bir tane sık iğne bırakarak diğerine yapıyoruz. beş adet yapalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi beş taneyi tamamladık. Hemen üç zincir çekiyorum. üç veya dört, çok sıkıysa eliniz. Şu yanındakine, hemen bir yanındakine, bunu tam dibine, bir yanındakine değil, yine aynı fıstığı yaptığımız yere kaydırmayla bu şekilde arkaya gelecek şekilde sabitledik. Şimdi bir yanındakine değil de hemen diğer yanındakine kaydırma yaparak sekiz adet kaydırma yapmıştım diğerinde. Şimdi Arkadan bunu en son gizleriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şöyle yapalım. Belki sayılarımız birbirimizin eli tutmayabilir. İpimizle ya da elimizle alakalı olabilir. Şu karşılıklı gelecek şekilde e, şu bir fıstıklarda iki, dört, altı, sekiz, on tane sık iğnemiz gitti. dört tane aralarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de bu yanında bırakmıştık. on. Kaydırmayı yaparken bu tarafa bir tane atlayarak yapmıştık. on tane. Burada da on tane gelecek şekilde tam karşısına gelecek şekilde sayıyoruz. Hemen şunu geri alıyorum ben. yedi tane e, kaydırma yaparak sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bakalım denk gelmezse ya bir tane geriye geri sökeriz ya da bir tane daha ayarlarız. Şimdi birinci fıstığımızı buraya yap, yap, yapacağımızı düşünerek bir arada bir tane bırakıyoruz. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Hemen beşinciyi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yani e, fıstığımızı buradan yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. yedi kaydırma yaptıktan sonra yedinciye, yani kaydırmayı yaptığım yere bir fıstık yapıyorum. Aynı şekilde burada ne yaptıysak beş tane fıstık da buraya karşılıklı gelecek. Bir tane sık iğne arada bırakıyoruz ve bu şekilde iki zincir çektim, tekrar bir tane arada bıraktım. Buraya da aynı beş tane bundan örelim. Karşılıklı gelecek şekilde ayarlayıp. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde karşılıklı da beş tane fıstığımızı yapıp yine üç zincir çekiyorum. Aynı fıstığımı yaptığım bu dibine sabitliyorum. Şimdi tekrar yanında zaten kalan yedi tane sık iğnemiz, karşıda da yedi tane kaydırarak inmiştik. Burada da yedi sık iğnemiz kaldı.
E, amaç burada e, kaydırma yapmamın amacı da arkadaşlar ipi e, kesmeden e, tamamlamak bu fiyonk modelini. Ama siz dilerseniz bunları yapıp kesebilirsiniz. Zaten kıvrıldığı zaman da gözükmüyor çok da. Hemen bir zincir çekiyorum. Şu dibine de batmak istiyorum. Şurada ayrık gözükmesin diye. İlk fıstık yaptığım yere bir zincir çektim. Bu ipimi şimdi keseceğim. Saracak e, aradaki fiyonk saracağımız kadar ayarlayıp keselim. Bu şekilde bu arkadaki ipimizi de temizleyip devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ipimizi temizledik. Şimdi şöyle ortadan tam e, kıv ikiye katlayalım. Kenarlarını da hem sağdan hem soldan. Zaten e, beyazlar da görünmeyecektir. Eğer istemiyorsanız görünmesini şöyle içe doğru katlayabilirsiniz. Ama çok da e, tatlı duruyor. Görünse de bir şey fark etmiyor. Siz dilerseniz e, pembe ipten de sarabilirsiniz belini. Dediğim gibi ip kesmeden bu şekilde gayet şöyle sardıktan sonra da zaten açabilirsiniz. Sıkıca şöyle sarıyoruz. Her iki taraftan da ben şöyle iç ortasını biraz daha açık dursun. Bu şekilde seviyorum. Şimdi e, ince bir tığ yardımıyla şöyle tığımı alıyorum. İğneye de gerek yok. Aralardan, arkadan bunu çektiriyorum. Şu gözükmemesi lazımdı. Orayı düzeltip geleceğim. Evet arkadaşlar, o arkadan gözüktü. Şöyle gözükmemesi için şöyle beyaz kaydırma yaptığım yerden ortaya doğru çekeceğim. Çünkü hemen bakın çektim. Şimdi tekrar sarabiliriz. Hızlıca sarıyoruz.
Evet, tığ yardımıyla dediğim gibi bakın arkadan tığ yardımıyla hemen şöyle aralardan birkaç kez geçirerek sabitliyoruz. Çünkü dikmeyeceğimiz için e, babete, eğer babet üzerine falan dikecekseniz iğneyle de sabitleyebilirsiniz. Şöyle sıkıca sabitleyelim. Evet, ipimi kestim. Bakın arkada çok güzel sabitleyerek şöyle, eğer tam ortalı olmuyorsa ipi ortadaki yani kaydırarak sağa sola ayarlayabiliriz. Hızlıca beyaz ipimle altmış adet siz uzunluğunu yapabilirsiniz. Şundan bahsettim arkadaşlar. Şu tutacaktan. Ben altmış adet çektim. Siz de daha kısa veya ne kadar uzun olmasını istiyorsanız o kadar çekebilirsiniz. iki, üç, altmış adet zincir çekiyoruz. altmış adet zincir çektim. Şimdi bu zincirin şu ucunu şu aradan geçireceğim. Ters tarafından, boşluktan buradan e, ekleyeceğiz. Hemen buradan geçirdim. Sonra yukarıya doğru kaydırırız. Hemen ilk zincire ekliyorum. Bir zincir çektim. İpimi kestim. İpimizi burada şöyle bir düğüm atarsak daha sağlam olacaktır. Bir tane daha atacağım ben. Bunu şöyle yukarıya kaydırarak zaten bu arada kayacaktır. Bunu da tam ortasına yine ince tığımla ben şu düğüm oluşturdum. Yani eklediğim yeri tam ortaya getirip burada gizleyeceğim. Çekerseniz de olur. Şöyle gizlemek için de Gayet rahat çıkabiliyor aradan. Bunu tam ortaya gizleyelim. Evet arkadaşlar, bakın tam ortada gizledim düğüm attığım yere de. Şu arada sardığım yere bu şekilde tamamladık. Çanta için aksesuarımızı yaptık. Şimdi çantama takacağım. Hemen şöyle çantamın ister bu ön kısmından da takabilirsiniz bunu. Bakın bu şekilde gayet tatlı bir görüntüsü oldu. Diğerini de yapmıştım diğer çantama. Onu da takmak istiyorum. Onu da yine ister yandan takın, ister ön kısmından. Biraz daha uzun yaparsanız da bakın, kapatsanız bile çantamızın kapağını görünüyor arkadaşlar. Videom bu kadardı. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Videom için, destekleriniz için kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olarak, beğeni ve yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.